Toplum ve kendiyle barışık insan ilkeleri. Hayat ve toplumsal yaşantı doğru ve yanlışı bir çırpıda çiziveriyor. Ve yeni doğmuş bir bebeğin doğduğu yer kaderi oluyor. O bölgedeki edep, uslup çocuğun uyması gereken kuralların başını çekiyor. Ancak üstünde durulması gereken en önemli husus ve kilit nokta doğru ve yanlışın o bölgeye özgü olması. İçinde bulunduğun yörenin doğru ve yanlışının tam geçerliliği olmadığını söylemek zorunda hissediyorum. Bakış açımızı ne kadar geniş tutabilirsek o kadar insan olabiliyoruz. Nasıl dersiniz? Şöyle ki, hayvanlar aleminde varoluş düzen içerisinde başlar. Belli sıralar takip edilir. Hiçbir hayvan ben daha fazlasını yapamayacağım demez. Ya da bir aslan gidip durduk yere kurbağa ile uğraşmaz. Her şey doğasına uygun meydana gelir. Avlanırken kendine yetecek kadar avlanılır. İnsanoğluna baktığımızda iş karmaşıklaşıyor. Doğduğumuz düzeni hayatın bütünü bu deme şansımız vardır. Dedikoducu, hilekar olup etrafı birbirine düşürme ihtimalimiz de. İnsanlığın tarihini değiştirecek icatlar yapma şansımız da var. İşte bizi hayvanlar aleminden ayıran durum bu. Ancak hayat farkındalık ile başlar. Hangi toplumda doğduğunu, kim olduğunu fark etmek uyanış evresidir. Bazı insanlar bir ömür boyu neden bu dünyada olduğunu fark etmeden yaşarlar. Ve büyük pişmanlıklarla gözlerini yumup toprağa karışırlar. Ancak şu anda burada olup birlikte bu konulara kafa yorduğumuza göre söylemeliyim ki uyanış evresi sizin için çoktan başlamış. Uyanış evresi hem lütuf hem lanettir. Uyanış evresinde olan biri dünyaya sadece kendi gözleriyle bakamaz. Dünyanın diğer ucunda olan bambaşka bir dilde konuşan, rengi bambaşka olan bir insanın da bulunduğu kültürü algılayıp onu kendi doğrularına göre yargılamayan biri haline dönüşür. Toplumla ve çevresiyle barışık insan hiçbir şey yapmadığında dahi bir yıldız gibi parlar. Kendilerine has, tüm yüz hatlarını içine alan gülümsemeye sahiptirler. Yaptıkları her işi ustalıkla yaparlar. Diğer kişi bunun sebebini hiç anlayamaz. Bunun sebebi bu kişilerin kendileriyle barışık olmasından kaynaklıdır. Kimseye tepeden bakmaz. Çünkü hayatın çember misali olduğunu bilir. Kendisinin aylık gelirinin müthiş fazla olması, statüsünün fazla olması, bunların hepsinin geçici olduğunu farkındadır. Bu da geçer der. Bu da geçer adındaki kadim hikayeyi paylaşmanın tam da zamanı.
Uzak diyarlarda bir adam yaşarmış. Adamın sanı ülkenin dört yanına yayılmış. Bu sanı duyan gezgin merak etmiş bu şöhreti. Dağlar, tepeler aşıp gelmiş, sormuş soruşturmuş, bulmuş. Hanlar, saraylar, çiftlikler yok yokmuş. Gezgin demiş: Boşuna isminiz bu kadar duyulmamış. Siz çok güçlü, çok kudretlisiniz. Maşallah, maşallah. Zengin adam tebessüm etmiş. Bu da geçer evlat demiş. Aradan yıllar geçmiş. Gezgin gene gelmiş. İhtişamlı adamı görmeye. Ancak ne görsün? Tüm varlık gitmiş. Kendi malı, mülkü olan yerde şimdi işçilik yapıyormuş. Gezgin heyecanlanmış. Ya ne oldu? Çok üzüldüm demiş. Adam hafifçe gülümsemiş. Bu da geçer demiş. Sohbet, muhabbet etmişler. Gezgin gitmiş. Günlerden bir gün gezgin artık arkadaş olduğu adamı yeniden ziyaret etmiş. Ne görsün? Tüm malı, mülkü geri almış. Daha da zenginleşmiş. Gezgin sevinmiş. Ne güzel demiş. İyice yaşını alan adam bu da geçer demiş. Gene sohbet, muhabbet, sonra gezgin gitmiş. Aradan seneler geçmiş. Gezgin adamı ziyarete gelmiş. Bir de ne görsün? Adam vefat etmiş. Mezar taşında yazdırmış. Bu da geçer. Gezgin gülmüş. Ah be adam, bunun neyi geçecek diye. Dostuna güzel çiçekler koymuş. Mezarını ziyarete geleceğim demiş, gitmiş. Zaman akmış. Gezgin de iyice yaşlanmış. Dostu gelmiş aklına. Gidip mezarını ziyaret edeyim demiş. Gelmiş mezarın başına. Ancak mezar falan yok. Gezgin dalmış uzaklara. Bu da geçer diyordun, anlamadık biz. Hayat böyledir güzel dostum. Her şey geçer. Hayat böyledir güzel dostum. Her şey geçer. Güzel olan da, kötü olan da, tüm her şey geçerken sende olan sensindir. İyiysen iyi, kötüysen kötüdür dünya. Kendisiyle ve toplumla barışık olan insan özelliklerinden biri de anlayışıdır. Bunu da bir hikayeyle açıklayalım. Zamanın birinde bir usta yaşarmış. Ama ne usta? Bilgili, eli becerikli, başarılı demir ustası. Bir de çırağı varmış. Elinden iş gelirmiş çırağın. Ancak hep söylenirmiş. Her şeye söylenirmiş. Müşteriye, ustasına, kimseyi bulamazsa kendi kendine. Usta hiçbir şey demezmiş. Çırak kendi kendine olura olmaza söylenirken yine bir gün usta gelmiş. Gel demiş, bir yere gidelim. Koca okyanusun yanında durmuşlar. Usta bir bardak vermiş çırağa. Su doldur bu bardağa demiş. Çırak doldurmuş.
Şimdi bardağın içerisine bir avuç toprak at. Çırak atmış. Şimdi okyanusun içine bir avuç toprak at. Çırak gene yapmış. Şimdi sormuş usta. Elindeki bardağa ne oldu? İçindeki su çamurlu, pis bir su oldu demiş çırak. Usta sormuş yeniden. Peki okyanusa ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Attığım toprak okyanusa ne yapsın? Usta, işte oğul. Bir bardak su olursan olur olmaz her şeyle kirlenirsin. Ama koca okyanus olursan bir parça toprak üstüne değmez. Kendisiyle ve çevresiyle barışık insan okyanus gibidir. Etrafta maruz kaldığı olumlu olmayan şeylere karşı kendini bozmadan aksiyon alır. Başkalarının kendilerine karşı yapılan hareketleri koca yüreklilik ile sineye çekebilecek kadar gönülleri geniştir. Elbette bu birdenbire olmaz. Bu davranışın altında harika bir ego savaş vardır. Kendi egosunu yenilebilen bir insanın kaybedebileceği hiçbir savaş yoktur. Hoşça kalın. Bugünlük bu kadar.